Herkese merhaba. Bugünkü inceleyeceğimiz parfüm Atelier Rebul 1895 ve Hermes'in Un Jardin en Mediterranee parfümü ve bu ikisinin arasında bir karşılaştırma yapacağız. Birbirine çok benzer parfümler. Şöyle bir sıkalım. Bunun da elimde dekant var. Dekantını şöyle sıkalım. Bir kıyaslamaya başlayalım. Bu arada bu parfümler, yani Un Jardin en Mediterranee parfümü 2003 yılında çıktı. Jean-Claude Ellena tarafından yapıldı. Hermes'in o zamanlardaki baş parfümörü olan Jean-Claude Ellena yaptı bu parfümü. Ondan sonrasında da bu parfüm de Atelier Rebul markasından çıktı ama yani hani bayağı Un Jardin en Mediterranee klonu diyorlar. Gerçekten çünkü benziyor, benzeyen parfümler yani şey olarak tam klon sayılır mı? Sayılmaz bence. Yani Un Jardin en Mediterranee parfümü başlangıcında narenciye notalarıyla başlıyor deniyor. Bergamot, limon ve mandalin demiş. Ama açıkçası ben çok fazla bu notaları hissetmiyorum açılışta. Orta notalarında Orange Blossom, portakal çiçeği yani. White Nerium Oleander diyor. O ne tam bilmiyorum. Alt notalarında Fig leaf yani incir yaprağı, selvi, kırmızı sedir, ardıç, fıstık ve misk notaları demiş. Açıkçası benim bu parfümü ilk sıktığımda hissettiğim şey, yani Un Jardin Mediterranee'yi ilk sıktığımda hissettiğim şey, ağırlıklı olarak alt notaları hissediyorum. Yani şu şekilde, özellikle incir çok baskın. İncir gerçekten hissediliyor yani. Çok sağlam bir şekilde hissediliyor İncir notası. Hatta bu incir notasından dolayı bu parfümü Fico di Amalfi'ye benzetiyorlar aynı zamanda. Bu Acqua di Parma'nın Fico di Amalfi'si ile de kıyaslıyorlar bu parfümü. Aynı zamanda diğer parfüme geçelim yani. 1895, bu internet bağlanabilirse 1895'i de inceleyelim.
1895'te de üst notalarında limon, mandalin diyordu. İlk başlarda yanlış hatırlamıyorsam alt notalarında hatırladığım kadarıyla vetiveri vardı. Ondan sonrasında şey vardı. Neydi o? Misk ve sedir vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda şu şekilde ben 1895'i açtı, yani açılışında, yani ilk sıktığımda limonla karışık bir mandalin alıyorum yani bu parfümde limonla karışık bir mandalin kokusu geliyor. İlk başlarda yani ikisi de böyle çok şey kokular. Güzel kokular, sakin kokular. Gerçekten yani huzur kokuyor parfüm. Yani hani agresif değil, şey değil ya da hani güzel değil, çirkin değil, bir şey değil. Huzur kokuyor. Doğal kokuyor ikisi de. Gerçekten doğal bir hissiyat veriyor. Şu şekilde bunda narenciyeyi başlarda daha iyi hissediyorum. Fakat bence tam bir narenciye parfümü değil. Bu parfümün notalarında incirden bahsedilmemiş. Ama birazcık oturmaya başladığında bundaki gibi bu incir kokusu hissediliyor notalarda belirtilmese de. Zaten bundan dolayı bu parfümü klon olarak görüyorlar. Klon olarak görülüyor. Ve hatta Fragrantica yorumlarında da işte şey yazıyorlar. Neydi onun adı? İşte bu parfüm de incir notası yazılmamış ama incir var, incir hissediyorum diye yazanlar da var. Yani öyle parfümler şey olarak gerçekten benziyor. Tamı tamına birebir bence klon değil. Çünkü bunun başlangıçtaki narenciyeleri daha kuvvetli ama aynı DNA'da, çok net bir şekilde aynı DNA'dalar, farklı nota dökümleri olsa da. Zaten işte Atelier Rebul'da biraz böyle şeyler var. Bazı parfümleri, yani imza koleksiyonu dedikleri parfümlerini daha az bilinen kokuları alıp biraz klon haline getiriyor. İşte bu 1895 Un Jardin Mediterranean, ondan sonra işte bu meşhur İstanbul kokusu Dominique Robion'un Costume National Homme'una benzetiliyor. Ondan sonra işte Pera kokusu Jo Malone'un Dark Amber Ginger Lily'ye benzetiliyor ki zaten onun nota dökümü de birebir aynı. Öyle bir olayı var. Az bilinen bir koku bu. Yani Un Jardin Mediterranean. Aslında Hermes'in bence Un Jardin serisi çok değer görmüyor. Yani şey olarak az bilinen kokular zaten çok kokulara erkekler pek gitmiyor yani şeyden dolayı.
Kadın reyonunda satılıyor bu parfümler, Un Jardin serisi. Ama bu parfüm tamamıyla unisex bence. Hani feminen bir çizgi de değil. Diğerleri belki birazcık daha böyle hani çiçeksilikten dolayı, diğer Un Jardin parfümleri biraz çiçeksilikten dolayı feminen çizgiye kaydırılabilir belki ama bu unisex yani. Aslında bence bütün kokular unisex yani cinsiyet atamanın bir anlamı yok. Ama hani illa cinsiyet atanacaksa bu bence unisex, herkes gönül rahatlığıyla kullanabilir. Un Jardin en Mediterranean parfümü eau de tuvalet olarak geçiyor. Eau de tuvalet olarak geçiyor. Eau de parfüm olarak geçiyor. Ama aralarında bir fark var mıdır? Yoktur. Yani hani konsantrasyonlara bakmayın. İkisi de performans olarak aynı şekilde. Şu şekilde insan yani şu anda elim yani bileğim burnuma yakın olduğu için mis gibi kokusu geliyor. Şu şekilde mevsim olarak bu ne zamana gider diye sorarsanız yaz mevsiminde çok rahat kullanın. İlkbaharda çok rahat kullanın. Sonbaharda da kullanılır. Bence yani çok performans olayını değil de koku güzelliğini önemsiyorsanız bunu kışın ofis ortamında da kullanırsınız. Hani şey de yaparsınız. Hani gelin alın bunu buranıza buranıza, hani yakın mesafelere de sıkın ve yani uzun bir süre kokusunu hissedersiniz. Hani çevreye yayılmaz ama sizi mutlu eder. Hani öyle bir koku. Ama işte eğer performans takıntılıysanız böyle işte nasıl diyeyim şey gibi belediye otobüslerinde, yolda, spor salonlarında, orada burada kirke sıkarak bütün kirke sıkayım, 3 gün kokusu üstümde kalsın, şöyle olsun böyle olsun diyorsanız, herkes duysun diyorsanız tatmin etmez. Böyle bir olayı da var. İnternet açılabilirse gene de bir nota dökümüne bir bakalım. Bunun. Heh, geldi. Yani bunda özellikle şeyde Un Jardin'in pardon 1895'te not dökümü bergamot, limon, mandalin, zaten bu Un Jardin'de de bu notalar ortaktı. Ama ben Un Jardin'de narenciye tarafından çok direkt bunda narenciyeleri hissediyorum. Orta notalarında neroli, o da zaten bir narenciye grubu bence. Kardamom, kakule ve rubarb demiş. Aslında kardamom ve rubarb kokuya keskinlik ve biraz baharatlı bir havada katabilir ama yani öyle bir hava katmamışlar. Alt notalarında da vetiver, sedir ve meşe yosunu demiş bu parfümün alt notalarında.
Yani bu parfüm ilerleyen evrelerinde yani mesela şu an koku biraz daha değişmeye başladı ve biraz daha o incirimsi hava, yani şeydeki gibi, Un Jardin en Mediterranean'deki gibi incirimsi havayı hissetmeye başladım. Vetiver de vardır, yani bir topraksılık bir var, yani bunlar var. Hafiften bir keskin bir ekşimsi bir hava da var. Yani rubarb'dan geliyor olabilir ama kakule hiç yok. Yani hani bence hissedilenler arasında topraksı da kokuyor, şey de kokuyor. Yani parfüm bayağı doğa kokuyor yani. Hani ikisi de böyle hani zaten bana göre Hermes markasının yani en beğendiğim tarafı şu: parfümleri diğer designerlar gibi değil. Birazcık daha doğal bir hava katıyor. Birazcık daha doğal hissettiriyor. Özellikle bu Un Jardin serisi. Yani gerçekten Jean-Claude Ellena bayağı büyük bir parfümör. Hani şey olarak rahatsız ediciliği yok. Yani şey olarak bu kokunun ikisi de insanı aşırı derecede şey yapar. Hani mutlu eder. Ve hani şöyle söyleyeyim, bunun narenciye tarafı ne olursa olsun daha baskın. Ve eğer hani ikisini karşılaştırmak da gerekirse narenciye tarafının daha baskın olduğu, yani narenciye kokularını daha sağlam hissedeyim dediğiniz bir parfüm arıyorsanız bunu alın. Fiyat olarak da daha uyguna geliyor bu parfüm. Bu birazcık daha pahalı ama işte hani o diğer notalarını hissedeyim, daha daha böyle aromatik tarafını hissedeyim diyorsanız buna gidebilirsiniz. Yani ikisi de üzmez şey olarak, performans olarak ikisi de üzmez. Ve bence değeri bilinmeyen parfümler ikisi de. Yani hani millet performans canavarı kokulara taktığı için böyle kokular biraz devre dışı bırakılıyor ama bence ikisi de çok güzel, çok şey kokular, insana mutlu hissettiren kokular. Aynı zamanda öneri olarak hani şu şekilde ben ikisinden birini şu şudur bu budur diyemiyorum. Tek diyebileceğim şey fiyat diyorsanız buna gidin. Ama onun dışında hani bunu alan hata mı yapar? Bunu alan da hata yapmaz. İkisi de çok güzel. Ve hani bence bu kokuları deneyip denemenizi tavsiye ederim. Eğer deneyip beğendiyseniz aynı zamanda Acqua di Parma'nın Fico di Amalfi'sinin de denenmesini tavsiye ederim. Yani içindeki o incir notasından dolayı. Siz bu parfümleri denediniz mi? Denediyseniz altta yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar.